Merhabalar, sekiz on dört Mart haftasına hoş geldiniz. Ee, öncelikle sizlerle bu haftanın genel gündemini değerlendireceğiz. Sonrasında burçlara ilişkin yorumlarımı paylaşacağım. Kanalımla ilk defa karşılaşıyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı paylaşırsanız, videoyu beğenirseniz, beğeni tıklarsanız çok sevinirim. Bu hafta bir yeni ayımız var. Balık burcunda meydana gelecek. Haftanın en önemli gündemi bu. Bunun yanı sıra Venüs'ün ve Neptün'ün oldukça aktif olacağı, aynı zamanda ay düğümlerinin de çalışacağı bir haftadan geçiyor olacağız. Dolayısıyla hayaller, hedefler, planlar, idealler noktasında çok önemli bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum. Zaten Balık burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber de bu noktada idealize etmiş olduğumuz konularla alakalı artık bir bakış açısı kazanacağız ve bir yol tayin etmeye başlayacağız. Bu noktada haftanın gündemini değerlendirdiğimizde öncelikle dokuz Mart tarihinde Venüs ve Kuzey Ay düğümü arasındaki kare görünüm dikkat çekmekte. Bu kare görünüm değişken burçlarda meydana gelecek. Ee, yine orta derecelerde meydana gelecek. Bu konuya ilişkin ayrıca bir video paylaşmıştım sizlerle. Dileyenler o videoyu da izleyebilirler. Venüs ve Ay düğümleri arasındaki etkileşim özellikle Güneş ve Neptün'ün de tesiriyle beraber hayallerimiz, ideallerimiz, hedeflerimiz, ilişkilerimiz noktasında kadersel bir takım sonlanmalar, başlangıçlar, kontrol dışı durumlar yaşayabileceğimizi gösteriyor. E, bu noktada özellikle odaklanmamız gereken şey gerçek olabilecek ve idealize ettiğimiz konular arasındaki farklılıkları ayırt edebilmek. Kendimizi mi kandırıyoruz, aldanıyor muyuz, aldatıyor muyuz? Bu konularla alakalı nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Bunları değerlendiriyoruz aslında. İlişkilere bakışımızı değerlendiriyoruz. Paraya bakışımızı değerlendiriyoruz. Hangi konularda gerçekçiyiz? Hangi konularda kendimizi kandırıyoruz? Hangi konulara odaklanmamız gerekiyor ve hangi konularda hayal kurmamız gerekiyor? Bunlarla alakalı değerlendirmeleri yapmak adına aslında Venüs ve Ay düğümleri arasındaki etkileşim biraz sert bir şekilde bizi etkileyecek haftanın başlangıcında. on Mart tarihinde Güneş-Neptün kavuşumu dikkat çekiyor. Yine Balık burcunda meydana gelecek Güneş-Neptün kavuşumu yirmi derecede. Burada yine Venüs'ün de çok yakın bir konumda olduğu, yine Ay düğümleriyle aslında temasın söz konusu olduğu bir görünümden bahsediyoruz. Aynı zamanda Oğlak burcundaki Plüto'yla da güzel bir etkileşimi var bu kavuşumun. Bu kavuşumla beraber özellikle sanatsal anlamda çok büyük ilhamlar alabileceğimiz, spiritüel anlamda bir takım mesajlar alabileceğimiz, tesadüf olarak nitelendirdiğimiz ama bizim için mesajlar ve anlamlar barındıran karşılaşmalar, durumlar yaşayabileceğimiz gündemler var. Odağımızı biraz daha sezgilerimize yönlendirmemiz gerekiyor. Biraz daha kendi iç benliğimize, ruhumuza yönlendirmemiz gerekiyor. Somut dünya ile materyalle aramızdaki bağlantıyı tekrar bir gözden geçirmemiz gerekiyor. İdealize ettiğimiz, kafamızda kurguladığımız dünyayla yaşadığımız, içinde bulunduğumuz dünyayı tekrar bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Bu kavuşumla beraber.
Dolayısıyla e, Neptünyen konularla alakalı odağımızın biraz daha yoğunlaşacağı, aynı zamanda e, hislerimizin ve sezgilerimizin derinleşeceği e, ve geleceğe yönelik artık bir rota çizmek istiyorsak şayet ilişkilere olan bakış açımızı, hayallerimizi, ideallerimizi, hedeflerimizi, mevcut koşullarımızı, yapabileceklerimizi ve e, asla yapamayacağımızı düşündüğümüz şeyleri yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Önemli bir kavuşum. Yani senede bir defa meydana gelen bir kavuşumdan bahsediyoruz tabii ki, her sene farklı derecelerde. Dolayısıyla burada e, karşımıza bir gerçeklik çıkıyor veya bir hayal kırıklığı çıkıyor ve bizim bununla yüzleşmemiz gerekiyor. Yani e, bu noktada kendi potansiyelimizi, elimizdeki mevcut şartları, yapabileceklerimizi, yapamayacaklarımızı, e, yaptıklarımızı veya yapacaklarımızı değerlendirmemiz gerekiyor. Burada e, gerçekçi bir tutum benimsemek oldukça zor aslında ama yine de e, bazı e, realitelerle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Zaten on üç Mart tarihinde de Venüs ve Neptün kavuşacak. Yani Venüs, Neptün, Güneş bunların hepsinin enerjilerinin yoğunlaştığını görüyoruz. yirmi derece civarında Balık burcunda. Bu noktada özellikle e, çok sürpriz, çok kadersel aşkların başlama ihtimali olduğu gibi yine kadersel ve kontrol dışı bazı bitişler de ön plana çıkacak. Hayalini kurduğunuz bir işe başlayabilirsiniz ki yeni ay enerjisi de var biliyorsunuz hafta boyunca. Aynı zamanda hayalini kurduğunuz bir ilişkiye başlayabilirsiniz, bir teklif alabilirsiniz. Yani biraz ayaklarımızın yerden kesileceği bir hafta içerisinde olacağımızı düşünüyorum. Gerçekten e, sanki bir masaldaymışçasına yaşayabiliriz ama ya da e, bir masaldan uyanmış gibi hissedebiliriz. Yani burada e, natal haritalarımızın potansiyeline göre e, ya gerçekten gerçeklerle yüzleşeceğiz ve o rüya her neyse o rüyadan uyanacağız veya gerçekten kendimizi bir rüyanın içinde bulacağız ve e, kendi potansiyelimizin farkına varacağız belki de. Belki de asla olmaz, yapamam dediğiniz şeylerin aslında olabileceğini de görebiliriz. Bu noktada tabii ki natal haritalarımızda önem arz ediyor. Ee, ve yine on üç Mart tarihinde hafta sonuna doğru geldiğimizde Balık burcunun yirmi üç derecesinde bir yeni ay var. Bu yeni aya dair ayrıca bir video paylaşmayı düşünüyorum detaylı bir şekilde. Ee, ama bu haftalık etkiler içerisinde nasıl tesir edecek, buna kısaca değinecek olursak Neptünyen bir yeni ay olduğunu söyleyeceğim. Plüton'la güzel bir desteği olacak yine bu ayın, bu yeni ayın. Bu noktada güçlü dönüşüm enerjileri altındayız aslında. Yani yeni başlangıçlar, dönüştürücü başlangıçlar, sil baştan bir takım hayallere, hedeflere, amaçlara yönelik adımlar atılabilir. Özellikle Plüton'un enerjisi oldukça güçlüdür. Yani bizi her şeyi yapabilecek noktaya getirir. Bu noktada oldukça hayalperestiz, idealist davranıyoruz. Ve bunların peşinden koşmak istiyoruz. Bu ideallerimizin, hedeflerimizin peşinden koşmak istiyoruz. Kendi potansiyelimizi, kendi sınırlarımızı zorlamak istiyoruz. Yani etraftaki insanlar ne derse desin biz kendimize bir rota belirliyoruz ve bu rotada Gerekli olan her neyse bu güce sahibiz. E, bu noktada fazla uçuk e, kaçık gelebilir hayallerimiz çevremizdeki insanlara ama bizim inandığımız, bizim hedeflediğimiz ve bizim özellikle sezgilerimizle hissettiğimiz her ne varsa bunlarla alakalı da yeni başlangıçlar tetikleniyor. Sadece burada tabii ki Neptünyen e, konularla alakalı, yani biraz daha önümüz bulanık olabilir, biraz daha belirsiz şartlar altında ilerliyor olabiliriz. Yani sisli bir havada araba kullanıyormuş gibi hissedebiliriz kendimizi. Çünkü önümüzü göremiyoruz. Bilmediğimiz bir yola doğru ilerliyoruz. Sonuçlardan haberdar değiliz ama bir şekilde hayallerimizi ve hedeflerimizi gerçekleştirmek adına ciddi bir motivasyona ve güce sahibiz. Bu noktada belki de her ne pahasına olursa olsun ilerlemek istiyoruz. Özellikle toprak ve su gruplarını fazlasıyla etkileyecek. Yine bahsetmiş olduğum gibi yirmi ila yirmi beş derece arasında e, tetikleniyor açılar. E, doğum haritalarınızda bu dereceleri kontrol edebilirsiniz. Bu noktada e, yeni bir takım hedeflerimiz var, hayallerimiz var, isteklerimiz var. Mars da İkizler Burcu'nda ilerlemekte. E, bu noktada e, birden fazla konuyla da aynı anda ilgileniyoruz sanki. Birden, birden fazla hedefimiz de olabilir, pardon, özür diliyorum. Ama Plüton'un desteğiyle beraber e, bir şekilde dönüştürücü etkiye sahibiz. Güçlüyüz, e, kendimizden eminiz. Her ne kadar önümüzdeki şartlar belirsiz ve sonuçlar belirsiz olursa olsun artık hayatımızda bir takım yenilikler istiyoruz ve sezgilerimiz bizi bu noktaya doğru yönlendiriyor gibi gözükmekte. Bilhassa ilişkilerle alakalı, hayallerle alakalı, hedeflerle alakalı, ideallerle alakalı önemli bir hafta olacağını düşünüyorum bu haftanın. Umarım her birimiz güzel bir şekilde bu etkilerden nasibimizi alırız. Şimdi ben Koç burcuyla başlayarak on iki burcu değerlendirmek istiyorum. Bu hafta neler yaşayacaklar, hemen Koç burcuyla başlayalım. Merhaba sevgili Koç burçları. Bu hafta özellikle balık burcu temalarının çok yoğunlaştığı bir haftaya giriş yapıyoruz. Dolayısıyla sizin haritanızda on ikinci ev temaları vurgulanmakta. Ee, geçmişle alakalı bir takım haberler alabilirsiniz. Özellikle çıktığınız seyahatlerde, yakın çevrenizle ilişkilerinizde geçmiş muhasebeleri sıklıkla kendisini gösterebilir. Zaman zaman hayallere kapılacağınız, gördüğünüz rüyaların bu hafta itibariyle çok önemli olacağı, aynı zamanda farkındalığınızı artırmak, geçmişle aranızdaki muhasebeyi kapatmak adına yeni kararlar alacağınız bir döneme giriş yapacaksınız bu hafta itibariyle. Biraz daha sezgiselsiniz, biraz daha kendi iç dünyanıza yöneleceksiniz ve e, ruhunuzu dinlediğinizde, ruhunuzun ihtiyacını dinlediğinizde özellikle hangi yola ve yöne doğru gitmeniz gerektiğine daha net bir şekilde karar verebileceksiniz. Bir takım sırlar açığa çıkabilir. Sizden saklananlarla alakalı belirsizlikler yine kendisini gösterebilir. Bu alanlara odaklanmanız bu hafta itibariyle önemli olabilir gibi gözükmekte. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili boğa burçları. Bu hafta balık burcu temalarının çok yoğun olacağı bir haftaya giriş yapıyoruz.
Özellikle sizin haritanızda on birinci ev temaları ön plana çıkacak. Arkadaşlıklar, hayaller, umutlar, kariyer gelirleri, büyük hedefler noktasında bir takım motivasyonlarınız var. Bu hafta gerçekten çok büyük düşüneceksiniz. Büyük hedefler koyacaksınız kendinize. Ve bu hedeflere ulaşma noktasında doğru insanlarla tanışabilir, doğru teklifler alabilirsiniz. Aynı zamanda bir dostunuzun, bir arkadaşınızın ciddi desteğini de görebilirsiniz. Yine on birinci evinizde meydana gelecek olan yeni ay ile beraber yeni bir işe girebilirsiniz. Ünvan değişikliği yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda yeni bir hedef, yeni bir yön tayini de söz konusu olabilir gibi gözükmekte sevgili boğa burçları. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili ikizler burçları. Bu hafta özellikle onuncu ev temalarının ön plana çıkacağını, Balık burcundaki gezegen yoğunluğunun etkili olacağını söyleyebiliriz. Bu noktada geleceğinizle alakalı çok radikal kararlar verebilirsiniz. Büyük hedefler koyabilirsiniz. Büyük hayaller ve motivasyonlar sizi tetikleyebilir bu hafta itibariyle. Yine onuncu evinizde meydana gelecek olan yeni ay ile beraber geleceğinizi şekillendirmek adına bir takım yeni kararlar alacaksınız. Bu kararlarda sezgilerinizin size rehberlik edeceğini söyleyebilmek mümkün ama şartlar, önünüzdeki süreçler oldukça belirsiz gözükmekte. Ee, yine Kuzey Ay düğümünün burcunuzda olmasından mütevellit kendi isteklerinizi, kendi hedeflerinizi ve e, kendi ihtiyaçlarınızı göz önüne alarak aslında bu kararları alacaksınız ve belki de bu hafta itibariyle bu kararları almaya mecbur hissedeceksiniz kendinizi. Özellikle iş değiştirmek, evlenmek, boşanmak, işten ayrılmak gibi temalar ön plana çıkabilir. Bu hafta e, bu konularla alakalı e, çok belirsiz bir süreç söz konusu olsa da e, bir takım kararlar vermek isteyeceksiniz. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yengeç burçları. Bu hafta balık burcu temalarının çok yoğunlaşacağı e, gündemler söz konusu. dokuzuncu ev temalarınız aktif olacak. Yeni yerler keşfetmek istiyorsunuz. Belki yurt dışı planlarınız var. Belki hukuksal süreçleriniz var. Belki hayata karşı duruşunuz, motivasyonunuz, yaşam amacınızla alakalı sorgulamalar yapıyorsunuz bu hafta. Özellikle dokuzuncu evinizde meydana gelecek olan yeni ayla da beraber e, Neptünyen konularda, yani manevi konularla alakalı farklı bir bakış açısı benimsemeye başlayacaksınız. Yani odağınız aslında maneviyatınız, yaşam yolculuğunuz. Bunun yanı sıra dediğim gibi hukuksal süreçler ve yurt dışı ile alakalı gündemler de ön plana çıkabilir. Çok etkili kimselerle tanışabilirsiniz. Ee, yeni bir takım e, görüşler araştırabilirsiniz. Çok okuyup çok araştırmak, merak etmek dürtüleri ön planda olacaktır. Seyahat etmek için uygun bir süreç olabilir sizler adına. Bu seyahatlerde ufkunuz genişleyecektir ve hayata karşı belki de yeni bir bakış açısı kazanacaksınız. Dolayısıyla biraz daha ruhsal alanda, biraz daha manevi alanda yaşayacaksınız bu hafta değişimleri. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili aslan burçları. Bu hafta balık burcu temalarının ön plana çıktığını görüyoruz. sekizinci ev konuları aktif olacak sizler adına. Özellikle e, alacak, verecek, tazminat, başkalarıyla alakalı, başkalarının paralarıyla alakalı gündemleriniz varsa bunların belki bir şekilde çözümlendiğini veya bu konularla alakalı belirsizliklerin halledilmesi gerektiğini düşünebilirsiniz.
Yine sekizinci evinizde meydana gelen yeni ay, yeni bir borca girebileceğinizi, zor bir meselenin altından kalkmak adına sezgilerinize güvenebileceğinizi de göstermekte. Yine sekizinci ev gizliliklerle de alakalıdır. Yani kendinizle alakalı gizlediğiniz bazı şeylerle yüzleşebilirsiniz. Bilinçaltınızla yüzleşebilirsiniz. Korkularınızla yüzleşebilirsiniz. İstekleriniz, arzularınızla yüzleşebilirsiniz bu hafta. Ve e, parasal konularla alakalı da belki de artık belirsizlikleri ortadan kaldırmak isteyeceksiniz. E, daha ziyade gündeminiz maddi konular gibi gözükmekte sevgili aslan burçları. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Başak burçları. Bu hafta daha çok yedinci ev konuları ön planda olacak sizler için. Bu noktada e, Kuzey Ay düğümünün onuncu evinizde bulunması, İlişkilerle alakalı gelecek beklentileriniz, hedefleriniz noktasında bir takım yüzleşmelerle karşı karşıya kalacağınızı göstermekte. Yine burada yedinci ev temaları ilişkiler, evlilik, ortaklıklarla alakalı bazı gerçeklikler ön plana çıkıyor olacak. Balık burcunda meydana gelen yeni ay ile beraber yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz, evlilik kararı alabilirsiniz, boşanma kararı alabilirsiniz, bir ortaklık teklifi veya ortaklık sonlanması gibi ikili ilişkilerle alakalı önemli kritik kararlar alabileceğiniz ve bu noktada sezgilerinizin size rehberlik edeceği bir haftadan geçeceksiniz. Burada özellikle daha Neptünyen ortaklıklar da hayatınıza çekilebilir. Ee, sanatsal ortaklıklar, çalışmalar, işbirliktelikleriyle alakalı da şanslı bir dönemde olacaksınız. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili terazi burçları. Bu hafta balık burcu temalarının ön plana çıkacağı bir gündem söz konusu. E, bu noktada e, altıncı ev alanınız aktif olacaktır. Sağlığınıza, bağımlılıklarınıza, alışkanlıklarınıza farklı bir açıdan bakmaya çalışabilirsiniz. Yine bağımlılıklar noktasında dikkatli olunması gereken bir haftadan geçeceksiniz. Aynı zamanda hayalini kurduğunuz iş, ekip, çalışma arkadaşlarıyla alakalı ofis, belki hayalini kurduğunuz bir ofis planlaması vardır. Bunlarla alakalı yeni hedefler belirleyip bu doğrultuda ilerlemek isteyebilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Günlük rutinlerinize yeni bir e, hareket katabilirsiniz. E, özellikle sanatsal konularla ilgilenmek, bir hobiyi e, icra etmeye başlamak gibi e, gündemler için uygun bir hafta olacağını düşünüyorum. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili akrep burçları. Bu haftanın gündemi daha ziyade beşinci ev konuları ve balık burcu temaları. Çocuklarınızla alakalı hayaller, hedefler, motivasyonlar ön planda olabileceği gibi hayatınıza yeni bir aşk girebilir sevgili akrep burçları. Tam hayalimdeki aşk diyeceğiniz bir profil karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda romantizmin ön planda olacağı bir haftadan bahsediyoruz.
Maddi anlamda risk almak ve yatırım yapmak için çok uygun şartlar olmasa da artık sizi heyecanlandıracak bir takım şeyler arayışındasınız. Yani heyecanlı girişimler, sizi heyecanlandıracak aşklar, belki maddi anlamda alınması gereken riskler noktasında ciddi bir motivasyonunuz var. O yüzden şartlar belirsiz olduğu için lütfen bir heyecan, bir risk arayışı için böyle konulara çok fazla girmemeye çalışın. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili yay burçları. Bu hafta daha çok dördüncü ev konuları, balık burcu temaları ön planda. Ev almak, taşınmak, yer değiştirmekle alakalı gündemlerde kafanızda bir profil oluşturabilirsiniz. Hayalimdeki ev, hayalimdeki aile hayatı, hayalimdeki anne baba çocuk ilişkisi gibi bir idealize edilmiş profile uygun davranmaya çalışacağınız bir hafta var. Aileyle alakalı gündemler ön plana çıkabilir. Burada biraz daha sezgilerinizle hareket etmeniz gerekecek. Yine taşınmak, ev almak, ev satmak gibi gündemler varsa evraksal işlemlerde biraz daha temkinli olmakta yine fayda olacağını düşünüyorum. Dördüncü evde yeni ay olduğu için evlilik kararı almak, taşınmak, yer değiştirmek, aileyle alakalı önemli kritik kararlar almak noktasında gündemleriniz var. Bunlar biraz da kadersel gündemler. Dolayısıyla sizin sezgileriniz rehberliğiniz olacak diye düşünmekteyim. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili Oğlak burçları. Bu hafta üçüncü ev konularının aktif olacağı, iletişimin ön planda olacağı, aynı zamanda zihninizin çok aktif bir şekilde çalışacağı, büyük hayaller, büyük projeler, büyük anlaşmalar için motivasyonunuzun yükseleceği bir süreçte olacaksınız. Aynı zamanda üçüncü evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Venüs'ün, Güneş'in, Neptün'ün üçüncü evinizde bulunması çok önemli kararlar alacağınızı, çok önemli haberler alacağınızı, yakın çevrenizle alakalı gündemlerin çok fazla gündeminizde olacağını göstermekte. Aynı zamanda baktığımız zaman altıncı evdeki etkileşimlere baktığımızda burada iş hayatınızla alakalı önemli anlaşmalar, kadersel anlaşmalar, iş birliktelikleri kurabileceğinizi de göstermekte. Çıktığınız seyahatlerde belki de yeni insanlarla tanışabilir ve yeni gündemleri hayatınıza dahil edebilirsiniz bu hafta itibariyle. Umarım güzel bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba sevgili kova burçları. Bu haftanın gündemi daha ziyade balık burcu temaları, yani ikinci ev konuları, maddi konular ön planda olacak. Kariyer gelirleriniz, kaynaklarınız, değerlerinizi artırma noktasında yeni projeler, yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Bu noktada belki de kaynaklarınızı artırmak için ek gelir fırsatları, imkanları elde edebilirsiniz. Aynı zamanda e, sanatsal konulardan gelir elde etmek, hayal gücünüzü kullanarak kaynaklarınızı artırmak gibi imkanlar da söz konusudur. Yine e, size kendinizi iyi hissettirecek durum ve süreçlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Hayal kurmak bu hafta size çok iyi gelecek.
Özellikle bu hayallerin ulaşılabilir olacağına dair de bir takım mesajlar alabilirsiniz bu hafta itibariyle. Yine ikinci evinizde meydana gelen yeni ay ile beraber kaynaklarınızla alakalı yeni bir gündem de var. Yani yeni bir işe girebilirsiniz, ek bir gelir elde edebilirsiniz, yeni bir fikir ve projeye adımlar atabilirsiniz bu hafta itibariyle. Umarım güzel bir hafta olur sizler adına. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Merhaba sevgili balık burçları. Bu hafta sizin haftanız. Birinci evinize yerleşen Güneş, Neptün, Venüs özellikle kendinizle alakalı çok büyük farkındalıklara ulaşacağınız bir hafta olacağını göstermekte. Yine birinci evinizde bir yeni ay meydana gelecek. Kendinizle alakalı, kendi isteklerinizle alakalı, özellikle aileniz, huzurlu hissettiğiniz alanlarla alakalı artık belki de yolun sonuna geldiğinizi, bazı konularla alakalı kendinizi kandırdığınızı, aldattığınızı ve bu noktada artık bir şeyleri değiştirmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz. İmaj değişiklikleri için çok fazla hevesli olacağınız bir hafta. Yine de fazla risklere girmemenizi tavsiye edeceğim. Ve aynı zamanda kendi istekleriniz, sezgileriniz, hedefleriniz çok fazla idealize edilmiş olacak bu hafta itibariyle. Ben ne istiyorum, ben nasıl mutlu olacağım, ne hissediyorum gibi temaların ön plana çıkacağı bir hafta içerisinde olacaksınız. Umarım güzel ve keyifli bir hafta olur sizler için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, hoşçakalın. Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Her birinize mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Danışmanlık ve iletişim için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabı veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresini kullanabilirsiniz. Hoşçakalın.